Merhabalar efendim, Ata Estetik'ten Evrim ben, Evrim Çetinkaya. Bugün size biraz iddialı olacak ama güzellik ve bakımlı olmak için 10 altın öneri isimli aklıma ilk gelen en önemli tüyoları sıraladım. İlk öne cilt bakım rutinini koydum. Cilt bakımı rutini genç yaşlardan başlayarak alışkanlık haline getirilmesi gereken, cilt bakımında cildimizin neye ihtiyacı varsa bu çok basit bir temizleme tonik de olabilir. Cildimizde sıkıntı varsa çok daha fazla ürünler de olabilir. Her gün düzenli genç yaşlardan başlayarak cilt bakımı rutinini evde yapmalıyız. İkinci, en etkili anti-aging. Bunu zaten her yerde söylüyoruz. En etkili anti-aging nedir? Güneş koruyucu. Güneş koruyucuyu yaz kış kullanmayı ihmal etmemeliyiz. Üçüncüsünde de kombine bakımlar demişim. Eğer bir bakımdan sonuç almak istiyorsak kombine olarak yapılan işlemler çok daha faydalıdır. Ne demek istiyorum? Mesela kolajeni destekleyecek, kolajeni tetikleyecek, yüzümüzdeki ya da vücudumuzdaki kolajeni yukarı çıkaracak, arttıracak bakımlarla, tedavilerle, cilt bakımları, evde kullandığımız ürünler hepsi kombine olduğunda cildinizdeki değişime inanamayacaksınız. Dördüncü olarak ne demişim? Beslenme önemli demişim. Evet, beslenmek çok önemli. Hem vücudumuzda, hem yüzümüzde, hem cildimizde. Beslenme şeklimiz cildimizi acayip etkiliyor. Onun için sağlıklı yağlara yönelmeliyiz. Yeterince protein almalıyız ve de biliyorsunuz yağlı gıdalar vesaire vesaire cildimizi bunlardan, şekerden korumalıyız. Sigarayı da unutmayalım, sigaradan da korumalıyız. İçten dışa bir tüm güzellik için gerekiyorsa destek ürünlerinden de faydalanmalıyız. Bunun için değişik biliyorsunuz takviyeler var. Göz çevresi ilk olarak yaşlılığımızı ele veren bölge. Onun için göz çevresine daha bir önem göstermeliyiz. Bunun için tabii ki doktorlardan da destek alabiliriz. Kendimiz ürünlerle, bakımlarla da göz çevresini daha sağlıklı tutmaya çalışabiliriz. Yüz ve boyun arasındaki fark olmasın demişim. Çünkü biz de genelde ne yapıyoruz? Hep yüzümüze bakıyoruz, boynumuza bakmıyoruz. O zaman yüzümüz genç, boynumuz yaşlı kalıyor. Ellerimiz yaşlı kalıyor. Yüz, boyun, el hepsine bakımı aynı olmalı ki bizim daha böyle sağlıklı, canlı, genç göstersin. Nem. Nem yaşlanmayı önler. Düzenli genç yaşlardan başlayarak cildimizi düzenli nemlendirmeliyiz ve cildimizin nem seviyesine, pH'ına önem vermeliyiz. Dokuzuncu olarak vücudu yazmışım. Evet, bir tek yüzümüz değil tabii ki cildimiz, tüm vücudumuzda bir yağ hücrelerini azaltmak için diyet olabilir, spor olabilir, destek olan işlemler olabilir. Yağ hücrelerini azaltıp 10. olarak da vücudu sıkı göstermek için sadece yüzünüze değil vücudunuza da bakım yapmayı unutmayın efendim. Banyoda yapacağınız basit bakımlar da olabilir bu. Yaptıracağınız profesyonel bakımlar, masajlar da olabilir, destek işlemler de olabilir. Böylece 10 tüyoyu kendimce sunmuş oldum. Herkese selamlar, iyi günler diliyorum.